Herkese merhaba. Sevgili dostlar, bugünkü videomuzun konusu kim nedir? Kim nasıldır? Kimi nasıl tanıyabiliriz? Nasıl tanımlayabiliriz? Şöyle bir sözle başlayalım. Düşünün, hepimizin tahmin ediyorum başından da geçmiştir. Düşünün, bir yerde otururken uzaktan birisi geçer. Kendisini görür görmez kanınız kaynar. Böyle bir kalben kalpte bir muhabbet oluşur. Ve yanınızdakine eğer demişseniz ya ben bu çocuk, bu arkadaşı, bu insanı çok sevdim, böyle kanım kaynadı dediğinizde tanıyor musunuz? Hayır. Hiç konuştunuz mu? Hayır. Nasıl olur bu peki? Tanımadığınız birisine kanınız nasıl kaynar? Tersini de düşünebiliriz. Yine biri geçti uzaktan, böyle gördüğünüzde yüzünüzü asarsınız, yüzünüzü buruşturursunuz. Sebebini soran yanınızdakine der, tanıyor musunuz? Hayır. Peki tanımadığın halde yüzünü niye buruşturdun? Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Çoğumuz bunu yaşadığımızı zannediyorum. Ben bu konuyu merak ettiğim için araştırdım. Çünkü benim de başımdan geçti. Bu adamın kanım niye kaynadı, buna niye kanım kaynamadı diye. Şunu öğrendik sevgili dostlar. Kanınızın kaynadığı kişiyle mutlaka ortak bir karakteriniz vardır. Ortak bir karakter. Yani şöyle açayım. Bir cömert pinti birine kanı kaynayamaz. Çünkü ortak noktaları yoktur. Bir pinti bir cömerte gördüğünde kanı kaynaması mümkün değildir. Ama bir cömert bir cömerti gördüğünde tanımadığı halde kanı kaynayabilir. Hani eski bir söz derler ya büyüklerimiz, arkadaşını söyle kim olduğunu söyleyeyim. Aslında bu mantığın altında yatan budur. Çünkü dostlar mutlaka ortak karakterli olan insanlardır. Başka türlü dostluk kurmak mümkün değildir. Şimdi bundan hareketle şunu da söylemek mümkün. Hani birini ayna, insan insanın aynasıdır tabiri de bize aittir. Bizim kültürümüzde var. Bunun da açılımı şöyledir. Yine buna bağlı olarak. Eğer birini tarif ediyorsan aslında kendini tarif ediyorsun. Birini eleştiriyorsan aslında kendini tarif ediyorsundur. Nasıl mı? Şöyle bir misal vermek mümkündür. Diyelim ki çok fedakar, cefakar, topluma hizmette yarışan bir insan anlattılar size. Dediler ki işte Ali, Veli, Hasan, Yusuf şöyle şöyle karakterli, şöyle dürüst, şöyle hizmet eden, şöyle çalışkan, şöyle fedakar, böyle cefakar diye anlattıklarında eğer birisi ya geçin Allah aşkına bunları, mutlaka bir hesabı vardır Diyorsa o insan fedakarlığın ne olduğunu tanımayamamış. Tanımıyor o duyguyu. O duygu kendisinde olmadığı için başkasında gördüğünde tanıması mümkün değil. O zaman ne arar? Fedakarlık değil, başka bir şey arar. Kendisinde olan bir hususu arar. Mutlaka bir hesap, bir menfaat karşılığında yaparım diyorsa onu, o fedakar insanı anlaması mümkün değil. Şöyle bir misal daha vermek mümkün. Çok yaygın bir konu. Sevgi. Sevgili dostlar, eğer sizde sevgi yoksa insanlara karşı o duyguyu tanımanız mümkün değil. Ne demek? Şu demek. O sevgiyi başkasında gördüğünüzde tanımlayamazsınız. Çünkü tanımıyorsunuz, sizde yoktur. Eğer biri sizi sevgiye boğarsa bunu anlamanız mümkün değil. Ama şöyle tarif edebilirsiniz kendi karakterinize göre. Bu mutlaka bir hesaptan dolayı benimle bu kadar sevgi gösterisi yapıyor diyeceksiniz. Dolayısıyla insanı tanımanın iki farklı metodunu anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.